Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Bir iki haftadır ne video çekmiyorum herhalde, canlı yayın hariç. Şimdi Fatih gel dayım şuraya, şu çubuğa göster. Şurası kanserli hücrelerdir beyler, bak bu kanserdir. Çubuktaki kanserdir. Bizim abimiz geldi, misafirimiz geldi. Onunla muhabbet derken şu üzümlere nasıl solucan gübresi vereceğiz derken bir tane görmediğimiz şu tarafa diyorum Fatih. Şöyle etrafını komple bir şey yap. Şimdi atalarımızın bir sözü var biliyorsunuz. Kanseri yok edemiyorsan kanseri keseceksin diyorlar. Şu tarafa da ver. Et başka yere basmayın. Kanseri yok edemeyeceksen, ekrana bak abi sen de. Ekrana bakaraktan çek. Kanseri yok edemeyeceksen kanseri keseceksin diyorlar. Kökünü kazıyacaksın diyorlar. Ve biz de o biçim yapıyoruz şu anda. Bizim çubukta müthiş bir şekilde kanser oluşmuş çubukta. Ama çoğu insan diyor ki kanser oldu mu o ağacı keseceksin diyorlar. Asla. Ben şimdi bu videoyla komple temizlemesini yapacağım. Kamera çalışsın abi. Ta nereye kadar varmış bak kanser. En tepeye kadar varmış. Aslında temizlemeden de kesinlikle gene yok ederim ama biz işi hızlandırıyoruz. Şu anda çubuk uyuyor biliyorsunuz. Ama uyusa da uyumasa da fark etmez benim için. Uyursa acı çekmez. Uyanırsa her bıçak vurduğumda acı çekecek biliyorsunuz. Ama ve lakin doktorun önüne hasta nasıl yatıyor? Ameliyat olmak için. Onlar narkoz yiyorlar. Haberi bile olmuyor.
Tarih söyle abi.
Lakin bizim bu ağacımızın ölmemesi için ister istemez bunun tedavisini yapmamız lazım. İşte ağacın dili olmayınca canımı yakıyorsun demiyor şu anda. Ama biz biliyoruz canının yandığını. Lakin onun için uğraşıyoruz şu anda. Şuradaki resmen içine girmiş resmen bakın. Kanser. Bunu size kimse göstermez beyler. Çiftçi kardeşlerim. Ağaçlarınızı eğer böyle bir şey olduğunda hiçbir ilacın halledemeyeceği ilacı, tedaviyi biz bu elimizdeki, hani insanlar solucan gübresi diyor ya, ben söyleyeyim, bu elimizdeki bokuna işi bitireceğiz. Hani bir de deyim var. Pisliği pislik temizlermiş. Aslında burada geçerli değil de görüntüsü öyle gibi. Pisliği pislik temizlermiş. Lakin biz elimizden gelen imkanları kullanacağız. Bu videoyu izlediğinizde bu videoyu takipte kalın. Öbür tarafa geçiyorum şimdi. Orayı temizleyeceğim.
Bu videoyu kesinlikle takipte kalın. Eğer bizden düzgün bilgi almak isteyen kardeşlerimiz olursa deyin ki bana, Nuh Bey, o kanserli bir çubuk vardı. O kanserli çubuğu ne oldu? Akıbeti ne oldu? Şimdi Konyalı abimiz de şu anda yanımızda. O da şahit olacak buna.
Şahit.
Mutlaka bir gün video çektiğimizde belki yalan söyleyebiliriz ama olur ya, abimiz de çağırırız. Gel abi buraya. Biz işin garantisini yapalım. Neler oldu anlat. Videoya davet ederiz size göstermek için. Eğer şu çubuk bak bir seneye kadar, bir sene daha, bir sene sonra bu biterdi. Çünkü kanserli hücre tamamen bunu bitirecekti. Emin olun bak içine işlemiş değil mi abi?
Evet.
İçine işlemiş. Şurada ur başlamış değil mi? Bak.
Evet, evet.
Ama orayı ister istemez ellemeyeceğiz. Şimdi bu çubuk en azından kaç yaşında abi bu çubuk sence? 10-15 yaşında vardır değil mi?
Evet.
Vardır yani, rahat vardır. Bu çubuğu dik tutmayın, kamera bozulur ha.
Tamam.
Ondan sonra bana kızıyorlar izleyiciler. Kesinlikle dik tut, yan tut.
Tamam.
Al dayım burayı işlemiş ha. Şu taraftan temizle dayım içini. Temizle içini. Güzel kardeşlerim. Şimdi az bir temizlik var. İçini işle, içini kaz abim bıçağın ucuna. Şimdi beyler, hastalıklar için bir sürü kimyasal ilaçlar kullanıyor. Hem vallahi hem billahi faydalı değil bakın. Söyleyeyim size. Buraya organik madde içeriği lazım. Organik madde içeriği. Bizim solucan gübremiz bu gördüğünüz poku diyelim. Biz bunu mayalandırdık bakın. Nemlendirdik. Resmen bunu insan vücudunda bir arıza olur da kremlerler, ilaçlarlar ya. Biz de bu ağacı o ayırdığımız yerden itibaren sıvama başlayacağız. Çekil dayım bakayım bir. Şurada bak hastalıklı hücreler var. Şurada.
Burada var hala.
Peki. Bu ilacı bu kanserli olan yere kadar tamamını şey yapacağız. Sıvayacağız.
Kremleyeceğiz.
Ve kremleyeceğiz. Emin olun. Bu ağaç bir ay sonra uyanacak değil mi? Bir ay sonra.
Tarih, bugünkü tarihi söyle.
Bugün tarihi kaçı bugün? 14'ü mü bugün?
14 Mart 2000 14 Mart 2019.
3. ayın
14 Mart 2019.
14 Mart 3. ayın 19'u değil mi? 3. ayın 19'u.
Evet, doğru.
Tamam dayım, çekil bakalım Fatih. Biraz kaldı bak. Biraz da tam uğurları almadık, haberiniz olsun.
Bakın. Bu solucan gübremizin cıvık hali. Ya çok basit ya. Birileri çıkıyor televizyona. Bilmem şu hücre, bu hücre. Başlıyorlar bizim anlamadığımız yabancı dillerle konuşmaya. Ya biz Türk'üz kardeş ya. Türkçeden başka bir şey bilmeyiz biz ya. Ne anlarız elin hepatit B'sinden, C'sinden, virüsünden, şundan bundan. Ya adını tam koyun ya. Ama işte onların bir dili var ya. Konuşma dilleri var ya. Çiftçi de zannediyor ki anladığını zannediyor, tamam mı, bazı şeyleri. Anlamıyor da. Onun yanında cahil kalmak istemiyor çiftçi kardeşlerimiz konuşurken. He anladım diyor. Aslında hiçbir şey anlamış değil. Doğru mu abi konuştum abi?
Bozuntuya vermiyoruz. Bozuntuya vermiyoruz, evet.
Ha bozuntuya vermiyorsun değil mi abi? Haklı konuşuyordun değil mi?
Evet.
Ve sanki anlamış gibi tamam ha öyle mi? Tamam hemen tasdikleyip geçiyorsunuz.
Tasdik ediyor.
Ama öyle bir dünya yok. Benim dilimi herhalde hepiniz anlıyorsunuz. Benim dilimi gavur bile anlar. Ben bu hareketleri yapınca gavurun benim dilimi anlamasına gerek yok. Zaten görüntüde yaptığım şekilde iki dilimiz var.
Her şey ortada.
Bir uygulamalı, bir de konuşmalı dilimiz. Şimdi ben bu ağacı ne yaptım şöyle? Abi sen söyle. Resmen macunladım değil mi?
Kremledik.
Ya resmen yanık kremi yaptım değil mi abi?
Aynen öyle. Yaraya
Bunun içinde şu anda müthiş bir şekilde çoğu insan bilir. Organik materyaller var.
materyaller var, evet.
Materyaller var. Ah bak ben de o İngilizce diline geçtim. Dilime eşek arısı soksun hemen. Dayım şu şeyi versen bezi. Şu bezi ver dayım. Bakın beyler. Şu bez hava alıyor. Hava alan bir bez. Yani ne derler? Nefes alır.
Çap.
Çabuk. İlk önce hareketim şu. Bakın. Şimdi yukarıdan aldım. Ne yapıyorum burada ben şimdi abi? Bağlantı atmadan tutturma yapıyorum değil mi? Bak. Üstüne bindirdiğim.
Bandajlama yapıyor.
Ha, bandajlama yapıyorum. Şimdi yavaş yavaş kuzucuğumuzu
Beliyoruz.
beliyoruz. Pansuman yapıyoruz beyler. Pansuman yapıyoruz resmen. Fatih bir daha mı keseceğiz dayım?
Pansuman yaptık, yarayı sarıyoruz.
Pansuman yaptık. Evet, yarayı sarıyoruz. Ve belki video biraz uzun olacak ama sizin zevkle izleyeceğinizi biliyorum. Siz çeneye de icraata bakarsınız değil mi? Öyle. İcraat daha önemli. Şimdi bir şeyi konuşarak anlatmak değil de dolaylı yönlerden anlatarak anlatmak daha güzel, uygulayarak anlatmak daha güzeldir. Kes dayım şundan bir daha. Var mı orada parça? Heh.
Şimdi memleketimin güzel insanları. Olayımızı gördünüz değil mi? Resmen ne yaptık? Bandajladık.
İp getireyim ince saracağım mı?
Vallahi ipi dayım kendinde vardır ip ya. Şurada ince bir ip var ya dayıcığım bak.
Şey yaparız, ıslaklığı gider şimdi.
Çok çok fazla şey yapmayacağız bak. Şurada aşağıda bir ince ip var ya. Ondan bağlayıver al dayım şunu. Yahut da
Dolayacağız şöyle ya şöyle.
al dayım şu ipine. Bak kopmayan bir ip var. Çok çok sıkmayacağız lan. Ulan bir de grip olmuşuz. Fatih. Şunun etrafını temizle, bir kürek var mı dayım? Fatih. Fatih. Bağlama dayım. Al. Al dayım, al al al. Tamam tamam, gerek yok, gerek yok bir saniye. Şurada. Şuraya da yaptığımız yerde gösterelim abi, tamam mı? Çapayla yaptığımız yer örnek olarak da.
Gösterelim.
Ha, onu da gösterelim kardeşlerimize. Abi sen de şahit misin abi buna?
Evet, görüyorum.
Şahitsin değil mi?
Herkes de görüyor.
Ha, bak abi şimdi. Şu tarafa geç. Bana bak göster abi. Beyler. Şu kanallarımızı görüyorsunuz. Çapa makinesinin pulluğuna yaptık. Biz burada solucan gübresi uygulama yapacağız. Şu bölgeye biraz ıslak olduğu için tam kazamadık. Şu bölgeye solucan gübresi atacağız. Çubuğun bir ilerisinden kademe kademe çubuk neredeyse iki taraflı bunu bu şekilde herhalde görünüyor değil mi abi şöyle? İki taraflı örnek olarak burada ben size gösterdim.
Görüyor yani.
He?
Dibini mi kazacağız?
Dayım dibinden değil de kenarından da at dayım be. Kenarından at. Toprağı biraz daha yükseldi oldu mu etrafını? Şimdi bu şekilde bu kanalı yaptık mı bütün büyük ağaçlarda mesela üreticiler solucan gübresinin katısını atmakta çok zorlanıyorlar biliyorsunuz. Ama ve lakin bu şekilde çapa makinesinin arkasına pulluk veya da traktörün arkasına çift bir pulluk takarsa bu şekilde kanalları açarsınız kesinlikle.
Burayı mı yükselteceğiz?
Kanalları açtığınızda orada solucan gübreleri var dibinde de. Kanalları açtığınızda otomatikman buradan da benim de çapa makinesinin bir tane kasası var. İçine solucan gübresini dolduracağım. Çapa makinesi hareket edecek buradan. Bu belli mesafede 1 metre eninde şu vaziyette solucan gübresini dökeceğim. Bir kademe bir çubuğa atlayacağım, oraya dökeceğim. Karşılıklı yapacağım. Bu üzüm bağını komple deneyeceğim. Şimdi gel abicim, şurada şeylerim var Fatih, gömme oldu mu dayım? Telefonum nerede olduğunu da bilmiyorum. Arkamda ayağın üstünde miydi?
Telefon hep bende.
Ha ha. Abi kafa gidiyor vallahi ya. Kafa gidiyor. Şimdi pulluğumuzun başı da şu. Bunu çapa makinesine takıyoruz. Bununla kazıyıp gidiyoruz. Ha. Buraya gelmişken aklıma bir şey geldi. Bir hatırlatma yapacağım. Geçen gün sevgili abimizin biri bir tane video çekmiş. Bir arkadaşım biri gönderdi bana. Abi yüzümü görsünler abi. Benim yüzümü görünmeyince inanmıyorlar biliyor musun bazı şeyler. İlla beni görecekler. Abimizin biri fındık bahçesinde solucan gübresine leonardit karışımı yapıyor. Adam orada bir video çekmiş.
Bizim bu yaptığımız iz düşüm olayı var ya, gömme olayı. Kesinlikle yanlışmış. Kesinlikle yanlışmış. Oraya bir yazı yazdım, yorum yazdım, ona da cevap vermedi. Kesinlikle yanlışmış. Adam elini alıyor abi. Torbadan atıyor, etrafına savur diyor. Böyle yapacağım. Ondan sonra bir çapa makinesini üstünden döndürecek herhalde büyük ihtimal. Bu iz düşümüne atılan gübre yanlışmış. Kimyasalcılar böyle yaparmış. Demek ki kimyasalcılar bayağı akıllıymış. Gübreyi gömüyorlarmış demek ki. Zehir de olsa, organik gübre de olsa gömülmesi gerekiyor. Güneşine temas etmemesi lazım. Bizim bu yaptığımız iz düşümü olayı, bakın çapa makinesine yaptım. Çok basit bir şey ya. Öyle kazmayla kürekle bu iş olmaz beyler. Bir dünya ağacınızın olduğunu düşün. Bu iz düşümünü yaptığınızda solucan gübresini içine atabilirsiniz. Ve solucan gübresini de attıktan sonra ortam kendini gösteriyor. Abi şunlara da bir yakın çekim yapabilir mi? Gel buraya bir.
Yapalım, tomurcuk olmak üzere.
3. ayın 14'ü müydü bugün? 14'ü.
14 Mart 2019.
Şu anda Karaman'ı biliyorsunuz. Karaman kış dönemi ama sıvı solucan gübresi uygulaması yaptım ve tomurcukların fazlasıyla geldi. Gel abi sen benim arkamda. Hemen şuradaki bir çubuk göstereyim. Gel gel. Gel gel gel.
Bunları da çekiyor.
Versin bana. Onları da çekeceğiz. Onlardan da bir kanal oluşturacağız zaten otomatikman. Gazlarımızın yeni, ha buradan da hatırlatalım. Yeni Dünya Organik Kaz Çiftliği diye bir kanal kurduk. Kanalımıza da Yeni Dünya Organik Kaz Çiftliği. O kanalda eşimin kanalı olacak. Haberiniz olsun. Kanala davetlisiniz abonelerim. Bakın güzel kardeşlerim. İnanılmaz bir şey göstereceğim bakın. 3. ayın 14'ü ha. Daha yeni kıştan çıktık. Tomurcukları görüyor musunuz? Tomurcuklardaki bolluğa bakın bir de. İnanılmaz boyutta. Bunların hiçbirini döktürmeyeceğim. Ağaç fazla tomurcukları atıyor biliyorsunuz değil mi? Ama ve lakin kesinlikle bu tomurcuklar atılmıyor. Bu solucan gübresinin mucizesidir işte beyler. Buna emin olun güzel kardeşlerim. Dayanamadım yani, video çekmeyecektim aslında da. Bir iki hafta daha çekmeyecektim. Abimiz gelince o çubuğun kanserli olduğunu görünce dayanamadım. En azından görün de faydasını görün. Bak çubuğun olduğu yerde göstereyim. Buraya gelip de şahit olmak isteyenler tesisimizin olduğu yer burası. Çubuğumuz şu mavi demirler var ya, onun tam arkasında. Gelip de canlı şahit olmak isterseniz bu çubuğu görmeniz için gerçekten istiyorum görmenizi. Ben çünkü defalarca yaptığım için, kendimden emin olduğum için bazı şeyleri kesmeyelim, yok etmeyelim, hayat verelim. Yani o kadar yıllarca büyümüş şey hastalanmış diye kökünden kesmeyelim. Önce tabanında bir kök hücresi bile sağlamsa solucan gübresi kesinlikle hayat verir. Gene bayağı bir uzun video oldu herhalde. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Abimiz de Konya'dan geldi. Abi sen bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misin? Kapatacağım yayını.
Kapatalım, uzatmayalım fazla.
Tamam o zaman abi.
Millet sıkmayalım.
Bayağı uzun oldu değil mi abi?
Evet.
Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.
Allah.